İyi akşamlar arkadaşlar. Turnuvanın kurallarını yeniden çekiyoruz. Eksikler vardı, çıkan takımlar vardı. Şu anda 32 falan tamam oldu. Hemen kuralları çekip yayını kapatacağım arkadaşlar. Kısaca kurallar aynı. Sadece 2 maç üzerinden, yani 4 maç oynanacak. İlk iki turnuvamız gibi. Haberiniz olsun. Yan düğme söylesin. Oyun içi eşyalardaki yasaklılar falan devam edecek. Onun dışında başka bir değişiklik yok. Ekstra bir şeyler olursa zaten size paylaşırım. Şu anda aleykümselam. Varsınız zaten. Beyler şimdi
Selamünaleyküm Fatih abi. Nasılsın abi?
User entered your channel.
kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber Fatih abi?
İyiyim abi. Şu yayını kapatalım ondan.
Sound microphone muted.
Beyler şimdi aleykümselam. Burayı çekeyim. Benim oyun inmiyor ya. Oyun sitede bir sıkıntı var. Oyunu bilgisayarı açtım. Oyun açılmadı. Sonra tamamdır Barış. Sana bilgisayar alacağız. <laughs> De sesim nasıl geliyor ya? Bir arkadaş gürültü bastırma dedi. Onu ayarladım da şu anda iyi mi? Yani cızırtı falan geliyor mu? Cevap yok. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Şu anda nasıl peki? Yani cızırtı geliyor mu şu anda? Gürültü bastırma mı? Öyle bir şey önermiş.
Tamamdır. Tamam arkadaşlar. Kurallarda dediğim gibi iki maçı oynuyorduk. Hani bir kırmızı bir mavi. Şimdi iki harita oynayacağız. Beraber olursa üçüncü haritaya geçecek arkadaşlar. Şimdi şey yapacağım. Kurayı çekelim. Yarından itibaren başlayacağız. Herkesi beklettiğim için özür dilerim. Her gün devam edeceğiz.
Sound resumed. Microphone activated.
Alican turnuvada bize çıkmayın ha.
TS burası ne oldu Alican?
500 500K'ya gidemezsiniz.
TS bu mu abi?
Aynen.
Bu çocuklar niye küfür ediyor ya?
Sound muted. Microphone muted.
Neyse. Abi ben kuralımızı çekelim arkadaşlar. Şöyle var. <clears throat> İlk maç. Mesela yarın ilk maçı Alias, Work ve Bitter. İkinci az bir maç. Rakibi Kristal oluyor. Asil Fat. Heh. Dedelere bunlar abim gelin. <laughs> Great. 3 ya da 4 maç olarak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Zaten akşam vakti yapıyoruz. Gelmemezlik yapmazsa sevinirim. Gerçi buradakilerin herkes ID'lerine kadar verdi. Katılacak.
diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şu anda kurağımızı çektik. Hemen şöyle kopyalayalım. I'm Slayer. Kardeşim orada bayağı 3 takım eksik, 4 takım eksikti. Bir de 3-4 takım geri çekildi. Evet öyle çekmiştim de kardeşim. Değişiklik çok oldu ya. O yüzden böyle daha mantıklı diye düşünüyorum. Herkese
Sound microphone activated.
Selamünaleyküm. Fatih abi ne yapıyorsun?
Aleykümselam. İyi Efe sen.
Fatih abi.
İyidir abi, bizim maçta ne zaman başlıyor abi?
Yarın maç. Paylaşacağım sonra.
Yarın maç mı var?
Oba yarın. Abi.
Abi paylaşacağım ben.
Tamam abi, sıkıntı yok. KPL ile sıkarız biz. İle açarım
Emin boş boş konuşacaksan müsaade ver kardeşim.
Şaka yapıyorum abi.
Vallahi doğru Emin, bak çok boş konuşuyorsun bu aralar ha.
Boş yapma Efe.
Vallahi Fatih.
Abi Efe.
Sound muted.
Neyse arkadaşlar. CS'den boş muhabbet dönecek belli. O yüzden iyi akşamlar diliyorum. Paylaşacağım maçları.